Günaydın sevgili Zonguldaklar, sevgili izleyenler. 17 Temmuz 2025 günlerden Perşembe. Konu başlığımız sessiz kalmak suç ortaklığıdır. Kime diyoruz bunu? Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Sayın Devrim Dural için söylüyoruz. Dün akşam Demokrasi Platformu ve CHP'nin de desteğiyle İsmet İnönü Parkı'nda herkes için adalet, adalet için demokrasi mitingi basın açıklaması yapıldı. Öncelikle Demokrasi Platformu Başkanı Sayın Erdoğan Kaymakçı'ya teşekkür etmek lazım. Zonguldak'ın ve ülkenin en önemli sorunlarında duyarsız, kayıtsız kalmadı. Her konuda bir açıklama yaptı, toplumu bilgilendirdi. O yüzden Demokrasi Platformu gerçekten çok önemli. Ama işin ilginç tarafı CHP'nin orada olmasıydı. Hani sokakta, meydanlarda CHP ne diyor? Demokrasi, adalet, hak, hukuk, adalet diyor. Adalet ve CHP yan yana uymadığını size tane tane anlatacağım. Geçtiğimiz hafta Zonguldak Belediyesi'nde özel kalem müdürü gece saat 01.50'de belediye aracıyla alkollü yakalandı. Bu basın aracılığıyla kamuoyuna duyurulana kadar belediye başkanı dahil olmak üzere sümen altı yaptılar. Hiç konuşmadılar. Adalet herkes için. Herkes için. Basında, basın aracılığıyla kamuoyuyla paylaşıldı. Belediye çatırıyor şu anda belediye, Zonguldak Belediyesi nasıl olur, nasıl bir ceza almaz diye çatırıyor. Bunun altını çizerek söylüyorum sevgili Devrim Dural. Size söylüyorum il başkanı. Çatırıyor. Akrabasıymış uzaktan başkanım. Herkes için adalet dediniz ya. Dün Cumhuriyet Halk Partisi'nden basın grubuna bir bildiri geldi. Dün akşamki işte herkes için adalet, adalet için demokrasi mitinginin yapılacağını. Ve aynı zamanda da Cumhuriyet Halk Partililer üyelerine de mesaj attılar ve davet ettiler. Dün akşamı izledim. Bilerek dün akşam yapmadım, bugün yapıyorum. Toplasanız 40 kişi yoktu. Bakın 40 kişi yok. Sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin il ve merkez ilçe başkan ve yöneticileri, il ve merkez ilçe gençlik kolları, kadın kolları toplasanız 100 kişi. Orada 40 kişi var. Siz yöneticilerinizi getiremediniz ki üyeleriniz gelir mi zaten? Niye? Herkes için adaletse önce kapınızın önünü süpüreceksiniz. Siz önce kendiniz adil olacaksınız. Siz önce kendiniz dürüst olacaksınız. Hak edene hak ettiğini yapacaksınız ki çıkacaksınız. Böyle bir mitinge destek vereceksiniz. Ve Devrim Dural'ın konuşmasını dinledim.
Neden bahsetti? Biz hiçbir şeyden korkmuyoruz. Siz korkmuyor olsanız Sayın Devrim Dural, dozu biraz artıracağım. Hak eden hak ettiği gibi nasıl konuşuluyor anlatayım şimdi. Zonguldak kamuoyu bizim. Siz ve belediye başkanınız, Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkanı Sayın Tahsin Erdem, genel başkanınızın 31 Mart'tan sonra kazandığınız belediyelerle ilgili eş, dost, akraba, yakınlarınızı işe almayacaksınız diye bir talimatı var. Ve tüm bu talimata rağmen siz de Zonguldak'ta genel başkanınızı temsil ediyorsunuz. Neden? En ufak bir şey söylemediniz, bir yaptırım uygulamadınız. Tırnak içinde söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi perde önünde ayrı, perde arkasında ayrı bir politika mı izliyor? Sorusu çıkar, bunun muhatabı da sizsiniz. Bu bir. İki, belediye başkanınız sümen altı etti. İlk akşamdan biliyordu bu olayı da. Bunun altını çizerek söylüyorum. Siz öğrendiniz. Sizin Zonguldak kamuoyuna, önce partililerinize ve kamuoyuna bir açıklama yapmanız gerekmiyor muydu? Ve açıklamayla beraber gereğini de yapmanız gerekmiyor muydu? Şimdi çıkacaksınız, herkes için adalet, herkes için demokrasi. Siz bunu diyemezsiniz. Bakın, siz bunu diyemezsiniz. Siz genel başkanınızı protesto mu ediyorsunuz? Yoksa CHP'nin gerçek yüzü bu mu? Sonra partinizin iki tane değerli milletvekili günde kaç saat uyuyorlar? Bundan haberiniz var mı? Onların emeklerine yazık değil mi? Sizin derdiniz partide güç birliği yapmak, güç oluşturmak ki görünen tabloda çıkan yorum bu. Belediye başkanıyla ittifak yapmışsınız. Görünen ve Cumhuriyet Halk Partilerin ortak çok sesli olarak söyledikleri bu. Çünkü yoksa bu kadar sessiz kalıp tepkisizlik veremezsiniz. Bakın veremezsiniz. Allah'tan dün delege seçimlerinin başlayacağı ile ilgili bir şey açıklandı genel merkezinizden. Yoksa Cumhuriyet Halk Partisi'nde acaba ikinci kayyumu mu yaşayacaktı Zonguldak? Çünkü yöneticileriniz ve partilileriniz dahil olmak üzere sizin bu kadar sessiz kalmanızı, bir yaptırım uygulatmamanızı ve sizin makamınızı sorguluyor. Sizin bu kadar bu partiye emek verdiniz. Başta AK Parti'nin her açıklamasına, Sayın İl Başkanı Mustafa Çağla'nın her açıklamasına takır takır cevap verdiniz. Ama iş kendinize geldiğinde 3 maymunu oynadınız. Ama Zonguldak halkı aptal değil. Zonguldak halkı gerçekleri görüyor. Ayrıca dün o mitingde olması gerekenler yoktu. Hani herkes için adalet diyorsunuz ya.
Ekrem İmamoğlu tutuklandıktan sonra Türkiye genelinde Cumhuriyet Halk Partililer yürüyüşler yaptı. Farklı farklı yerlerde. Zonguldak'ta da yapıldı. Ve bunlar yasal değildi. Dolayısıyla oraya katılanlar hep bir soruşturma geçirdi. Gençler tek başına gitti. Belediye başkanınız 150 kişiyle gitti ya, gövde gösterisi yaptı. Neredeydi? O belediye başkanının yanında olanlardan kaç kişi vardı orada? Belediye başkanının mı yalnız gitmesi lazımdı? Üniversite öğrencilerinin mi? Hangi haktan, hangi hukuktan, hangi demokrasiden siz bahsediyorsunuz? Neden bahsediyorsunuz? Sizin derdiniz gerçekten hak mı? Gerçekten demokrasi mi? Yoksa CHP'de birileriyle birleşip gücü elde tutmak mı? Bu kadar sessiz kalmanızın arkasında ne var? Çünkü bu suç ortaklığıdır. Sümen altı etmektir. Sizler sandınız ki, bunu belediye başkanı için de söylüyorum, 3 gün konuşulur, sonra unutulur. Öyle bir dünya yok. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaptığı gibi yapmayacağız. Sorunları gündeme getirmekle kalmayacağız. Gündemde tutacağız. Sorunun çözümüne katkı sağlayacağız. Siz sümen altı ettiğiniz sürece biz sümen üstü yapacağız. Ve bunu partilileriniz adına yapacağız. Türkiye'de insanlar Cumhuriyet Halk Partisi'ni bir umut ışığı olarak görmüş. AK Partilisi, MHP'lisi, İYİ Partili birçok siyasi partiden insanlar Cumhuriyet Halk Partisi'nin mitinglerine gidiyor. Zonguldak'ta demokrasi mitingi yapıyor, 30 kişi yok. 30 kişi, 100 kişilik yönetiminiz var. İl ve merkez ilçe olarak. Bırakın üyelerinizi. Acaba artık partilerinizle, yöneticilerinizle olan biteni gerçekliğiyle, çıplaklığıyla gördü mü? Görmeye başladı mı? Sokakta, belediyede neler konuşuluyor? Siz bunları duyuyor musunuz? Yoksa sabah evden çıkıp akşam eve gelene kadar kulaklarınıza pamuk mu tıkıyorsunuz? Kendinizi sorgulatmaya başladınız Sayın Devrim Dural. Bu sizin bir siyasi hedefiniz var. Hak ediyor da olabilirsiniz. Ama konuşulması gereken yerde konuşmayıp, masaya yumruğunuzu vurmanız gereken yerde vurmadığınız sürece, hesap sormadığınız sürece, bir, CHP'nin perde arkası perde önü, farklı yüzleri mi var sorusu. İki, demokrasi bizim çıkarlarımıza sıkıntı vermediği sürece demokrasiyi savunuruz. Bizim asıl demokrasi anlayışımız paşa gönlümüzdür. Paşa gönlü demokrasi uygularız kendi çıkar ve işimize geldiği gibi. Sizin yaptığınız resmen bu. Bir de utanmadan müşteri memnuniyet belgesi aldınız. O müşteri memnuniyet belgesi, şimdi siz bunu da söylettiniz. Sizin partili olarak eş, dost, akraba ve yakınlarınızı işe aldınız ya belediye. Onların memnuniyeti için alınan bir belge midir sorusunu da sormadan geçmeyeceğim.
Bakın sormadan geçmeyeceğim. Şimdi sağıra yatın Sayın Devrim Dural. Belediye başkanınız gereğini yapmasın. Akrabam desin. 3 gün konuşulur, 3 gün sonra unutulur desin. Unutturmayacağız. Ve o mitinglere yaptığınız sürece, demokrasi mitingleri, hak, hukuk, adalet mitingleri yaptığınız sürece hepsinde gelip bu soruyu size orada o toplumun göz önünde soracağız. Ve ben bunu gazeteci arkadaşlarımla da konuşacağım. Madem ki siz AK Parti'yi eleştiriyorsunuz haklı olarak, ama diğer tarafta sizinle ilgili işinize çıkarınıza geldiği gibi davranıyorsanız buna da toplumda üzülerek söylüyorum tırnak içinde iki yüzlü siyaset, iki yüzlü politikacı derler ki Allah da sizi böyle duruma düşürmesin. Ne duruma düştüğünüzün farkında olun Sayın Devrim Dural. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Güneşin altında fazla kalmayın, havalar sıcak. Allah'a ısmarladık.